Herkese merhaba. Bugün Apple'ın AirTag cihazını açacağız. Ayrıyetten deneyeceğiz. Bu ne işe yarıyor? Bu eşyalarınızı kaybetmemek için yapılmış bir cihaz. Ee, ayrıca asker arkadaşımın hediyesi yurt dışından gönderdi. Daha Türkiye'de yok. Şöyle açalım. Çok küçük tekli bir, bendeki tek gönderdi. Nereden açılıyor? Şuradan. Açalım. Apple'ın bu ürünlerini seviyorum. Kutuya zarar vermeden çıkardık. İçinden ne çıkıyor? Ya bu normalde kutu açılışı değil de iPhone sekizlerde, yedilerde, altılarda, daha doğrusu on dört buçuk, iOS on dört buçuk olan an, e, Apple cihazlarında nasıl çalışıyor? Herkes çünkü iPhone on bir veya on ikilerde <clears throat> paylaşım yapmışlar. Ben daha düşük versiyonlu olan modelleri denemek istiyorum. Açılış daha önce izlemiştim videoları. Bu şekilde. Çektiğiniz anda devreye giriyor. Çok hafiften bir ses çıktı. Çıv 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 diye. Yanına koyduğunuzda yani bu şekilde bağlan dedi. Ben onu kamera olarak ayarlayacağım. Apple Tag kimliğinize kaydedin diyor. Benim evet burada mail adresim var, telefonum var. Onu bilgileri buraya aktarıyor herhalde. Şu anda burada ayarlanıyor diye belirtti. Ne diyor? Okan kamera sizinle. Haritada yol tarifi, ses çal, Siri ile bul. Bul uygulamasında görüntüle dedim. Şu anda bul uygulamasında gösteriyor. Pilin seviyesi de burada. Çok küçük e, hap pillerle çalışıyor. Bunu denemek istiyorum. Nasıl deneyeceğim? Şimdi şöyle, iPhone sekizlerde uyumlu değil. İçinde bunun bir çip varmış. Bu çip iPhone on bir ile ve iPhone on iki ile uyumlu. E, birebir uyumlu daha doğrusu. Evin içinde sağa git, sola git, sekiz metre, dokuz metre, işte yedi, üç, iki, bir, sıfır yanına geldin diye çıkıyor. Bende bunlar çıkmayacak. Çünkü telefonum iPhone sekiz Plus. Ben bunu ne yapacağım? Telefonu evde bırakacağım.
Benden e, bir iki kilometre ilerideki bir yere, yani daha doğrusu babamın arabasına koyacağım. Orada yanından bir iPhone on dört nokta beş sürümlü olan bir telefon geçmesi gerekiyor. O telefon geçtiğinde eğer Bluetooth'u açıksa e, kendine diyecek ki ay, e, şey burada, kamera olarak kaydettiğim için kameram burada diyecek. E, onu merak ediyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Bu kesinlikle takip cihazı değildir. E, çünkü niye takip cihazı değil? Çünkü bu iki saatte bir sinyalin gönderdiğini söylüyor. Yani Apple'ın bahsettiği şey bu. iki saatte bir, yani takip olsa anlık göstermesi lazım. İçinde herhangi bir sim kart veya ne bileyim bir uydu cihazı, G P S yok. Sadece Bluetooth'a bağlı bir çip var. Bu çip de iPhone'larla çalıştığı için, ama her iPhone'da değil, dediğim gibi on dört nokta beş iOS sürümü olması gerekiyor. Göreceğiz bakalım. Şimdi denemeye çıkalım. Bunu ben götürüyorum. Telefonu burada bırakacağım çünkü telefondan algılayabilir. Ama dediğim gibi başka bir iPhone on dört buçuk geçmesi lazım oradan. Geçmezse çalışmayacaktır. Android şöyle bir şey de var. Şunu e, söylemeyi unuttum. Mesela birisini takip ediyorsunuz. Telefon iPhone'sa eğer kendi telefonunda şu an takip ediliyorsunuz gibi bir uyarı çıkıyormuş. Denemedim. Daha yeni açtım, gördünüz. Göreceğiz bakalım ne olacak. Şimdi cihazı böyle bir poşete koydum. Konum olarak da şu anda evdeyim. Ekrandan da bu şekilde gözüküyor. Şimdi telefonumu kapatacağım. Hani yanımda olduğumda benim konumum üzerinden çalışmasın diye. Şu an telefonu kapattım ve yola çıkıyorum. Babamın araba aşağı yukarı benden üç kilometre ileride. Ona bırakacağım. Tekrar eve geleceğim. Tekrar bakacağız bakalım. Bulacak mı, bulmayacak mı? Ama dediğim gibi iki saat sonra iki saat geçmesi gerekiyor galiba. Ama geldiğim gibi bakacağım bakalım gösterecek mi, göstermeyecek mi? Tabii şu anda pandemi zamanı. Ee, yani insan da geçmeyebilir. Kısmet artık. Şimdi babamın arabaya geldim. Şöyle poşetin içinde. Şuraya koyuyorum onu. Burada duruyor. Kapattım. Şimdi tekrar eve çıkacağım. Bakacağım bakalım gösterecek mi göstermeyecek mi? Aşağı yukarı aramız üç kilometre falan var. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu göreceğiz. Evet, evet. Hmm, cihazı babamın arabaya bıraktım. Tekrar açalım telefonumuzu. <clears throat> Dediğim gibi aramızda üç kilometre mesafe var. Telefonu kapattım. Yanıma aldım her ihtimale karşı bir şey olur diye. Ama açmadım kesinlikle. Çok hareketli bir yer orası. Babamın evinin olduğu yer. Bence iPhone kullanıcısı geçmiştir diye düşünüyorum ama şimdi bakacağız. Telefon bir açılsın. Kilidi gireyim. Açtım. Şimdi buluyoruz. Nesneler. Ben kamera olarak kaydetmiştim. Fakat hop, nerede? En son yanımda geçtiğimde galiba Gençlik Parkı'nın orada mı? Oradan herhalde farklı bir iPhone'dan sinyal almış. Şurada normalde. Yani şu anda şu parmağımın olduğu yerde. Ama o neresi gösteriyor? Aysun Eczanesi. Telefon kapalı, bildirimler gelmeye başladı. Şurada gösteriyor. Yani bir yarım saat, bir saat geçsin tekrar bakacağım. Bakalım ne gösterecek. Tekrar bakalım. Şu anda aşağı yukarı burada yazıyor yirmi sekiz dakika olmuş. Hala yeni bir güncellemeyi yapmadı. Şurada az önce bakarken neredeydi o? Üstüne tıklıyoruz. Açtım. Bildirimler diyor. Bulunduğumda bildiri açtım. Ee, acaba bana bildirim gelecek mi o bulununca? Veya yanından birisi geçtiğinde, sinyal aldığında gelecek mi? Ona bakacağım. Göreceğiz. Yaklaşık iki saat oldu. Herhangi bir yaklaşma olmadı. Çok azıcık yola yaklaşmış. Bir dakika önce konumu güncelledi tekrar. Yani iki saat gibi bir süre, yani bir buçuk saati geçmiştir. Saate bakmadım. Ha, İş yapar mı? Yapar tabii ki. iPhone on bir veya iPhone on iki olsa hani bu bölgeye geldiğinde, geldiğinizde bulmayı açtığınızda işte yüz seksen metreye kadar hassasiyeti olduğu yazıyordu. Tabii kapalı ortamdaysa bu değişebilir de açık ortamlarda yani burası yüz metre çok rahat bulacağınızı tahmin ediyorum. Güzel bir cihaz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler.